İkinci sır. Kur'an-ı Mucizül Beyan, hadsiz kesreti mahlukatta tezahür eden vahidiyet içinde ukulü boğmamak için, aklı boğmamak için daima o vahidiyet içinde ehadiyet cilvesini gösteriyor. Yani mesela nasıl ki güneş ziyasıyla hadsiz eşyayı ihate ediyor, mecmu ziyasındaki güneşin zatını mülahaza etmek için gayet geniş bir tasavvur ve ihatalı bir nazar lazım olduğundan güneşin zatını unutturmamak için her bir parlak şeyde güneşin zatını aksi vasıtasıyla gösteriyor. Ve her parlak şey kendi kabiliyetince güneşin cilve-i zatisiyle beraber ziyası, ışığı, harareti, ısısı gibi hassalarını gösteriyor. Ve her parlak şey güneşi bütün sıfatıyla kabiliyetine göre gösterdiği gibi güneşin ziya ve hararet ve ziyadaki elvan-ı seba gibi keyfiyatlarının her birisi dahi umum mukabilindeki şeyleri ihata ediyor, kapsıyor. Öyle de velillahil meselul a'la. En yüce meseller, sıfatlar Allah'ındır. Nahl suresi altmışıncı ayet. Temsilde hata olmasın. Ehadiyet ve samediyat, samediyat ilahi, samediyet ilahiye her bir şeyde, hususan zihayatta, hususan insanın mahiyet aynesinde bütün esmasıyla bir cilvesi olduğu gibi vahdet ve vahidiyet cihetiyle dahi mevcudat ile alakadar her bir ismi bütün mevcudatı ihata ediyor. İşte vahidiyet içinde ukulü boğmamak ve kalpler zat-ı akdesi unutmamak için daima vahidiyetteki sikke-i ehadiyeti nazara veriyor ki o sikkenin üç mühim ukdesini ira eden Bismillahirrahmanirrahim'dir.